Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, önceki dersimizde namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Resul'e itaat edin ki size merhamet edilsin diye söylenmişti elli altıncı ayette. Yani kim Allah'ın rahmetine kavuşmak istiyorsa namaz kılacak, zekat verecek, bir de Peygamberimize itaat edecek. elli yedinci ayete gelmiştik Nur suresinde. Bismillahirrahmanirrahim. La tahsebennellezîne keferû mu'cizîne fil ard ve me'vâhumun nâr ve lebi'sel mesîr. Sadakallahu azim. La tahsebennellezîne keferû, sanma ki kafirler mu'cizîne fil ard, yeryüzünde aciz bırakabilirler. Yani Allahu Teala'yı. Ve me'vâhumun nar, onların varacağı yer cehennemdir. Allah korusun. Ve lebi'sel mesîr, ne kötü bir varış yeridir orası denildi. Onların kötü akıbetlerine dikkat çekildi kafirlerin. Şimdi de evde, yani belki mekan sosyolojisi denebilir. Nasıl davranacağız ona dair bazı ahlaki tutumlara dikkat çekilecek. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, liyestezinkum ellezîne meleket eymanukum, elinizin altındakiler sizden izin istesinler. Bunlar köleler, cariyeler olduğu söylenir. Hizmetçiler de öyledir. Hani hizmetçiler evde kalırlar uzun uzun. وَالَّذ۪ينَ لَمْ يَبْلُغُوا الْحُلُمَ, ergenlik çağına girmeyenler, minkum sizden, yani sizin çocuklarınızdan ergenlik çağına girmeyenler, onlar da izin istesinler. Yani ananın babanın odasına rastgele girilmez yani. Ne zaman izin isteyecekler? Selâse merrat, üç kez. Yani günde üç kez vakit var belirlenmiş. O vakitlerde rastgele girmeyecekler analarının babalarının yanına. Haliyle köleler, cariyeler, hizmetliler de böyle girmeyecekler. Ne zaman onlar? Min kabli salatil fecir. Sabah namazından önce izinsiz girmeyecekler. Ve hine teda'une thiyâbekum mine-zahireti. Öğlen civarı elbiselerinizi çıkardığınız vakitte diyor. Yani şeyi düşünelim, Arabistan çok sıcak. Öğlen vakti uyurlar mesela orada. E, sıcakta çalışılmaz yani. O vakitte yine izin istesinler. Ve min ba'de salatil eşya, yatsı namazından sonra da izin istesinler. Felâfe felâfe avratin lekum. Üç tane bu sizin kıyafetsiz olacağınız e, vakit. Bu üç vakitte bunlar izin isteyecekler. Leysa aleykum ve la aleyhim cunahun ba'dehum. Artık size de günah yok. Onlara da günah yok. Tavafune aleykum ba'dukum ala ba'd. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat vallahu alimun hakim.
Bu vakitlerin dışında ne size ne onlara bir günah yok. Birbirinizin yanına girip çıkabilirsiniz diyor. Yani diğer vakitlerde izin istemeye gerek yok. Ergenlik çağına girmemiş çocuklar e, analarından babalarından izin isteyerek yanlarına girecekler. Üç, üç vakit belirlendi. E, sabah namazı öncesi, öğlen elbiselerinizi çıkardığınız vakit diyor ve yatsı namazından sonra. Bunun dışındaki vakitlerde analarının babalarının yanına gidip gelebilirler çocuklar. Allah ayetlerini size işte böylece açıklar. Allah hakkında, Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. O nasıl hükmettiyse o bizim faydamızadır. Allah-u Teala bizim için iyilik diler. Hatta bazı alimlere göre Allah hep en, en iyisini diler kulları için. Ve izâ belagal etfâlu minkumul hulume. Ergenlik çağına giren çocuklar ne olacak? Az önceki izin istemesi talep edilen çocuklar ergenlik çağına girmemişlerdi daha. Onlar da izin isteyecek yani. Niye? Hani hoş olmayan şeyler görebilirler. Anneleriyle, babalarıyla, babalarıyla ilgili. E, Allah-u Teala böyle olmasını istemiyor. E, ki zaten hani kullar da rahatsız olur böyle bir şeyden. Ergenlik çağına giren çocuklar ne yapacak ya? فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Kendilerinden öncekilerin izin istediği gibi onlar da izin isteyecekler. كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ. Allah ayetlerini size böyle açıklıyor. Vallahu alimun hakim. Allah ne yaparsa ne yaparsa insanlar bilir. Allah ne yaparsa hikmetli bir şekilde yapar. Yani Allah e, hüküm ve hikmet sahibidir. Vel kavaidu minen nisai, kadınlardan artık evlenme ümidi kalmayanlar. Elleti la yercune nikahan. E, artık yani daha doğrusu böyle e, arzu hissetmeyen kadınlar, yaşlanmışlar iyice artık. Bu kadınlar. Feleyse aleyhinne cunahun en yada'ne thiyabehun gayre müteberricatin bizinetin. Bu kadınlar ne yapmasınlar? El, ha, bu kadınlar elbiselerini, yani üst elbiselerini çıkarabilirler. Bunun başörtüsü olduğu söylenir. Yani artık kadınlık ümidi kalmamış, çocuk doğurma ihtimali kalmamış, iyice yaşlanmış. Bunlar başörtülerini çıkarabilirler. Gayre müteberricatin bizine, yani süslerini böyle e, göstermeksizin e, çıkarabilirler. Ve yesta'fifne ve en yesta'fifne hayrun lehum. Fakat hani iffetli davranırlarsa, daha geri dururlarsa, dış, e, yani onların sakınmaları söz konusu olursa daha iyi olur. E, Vallahu semiyun alim. Allah işitir ve bilir. Demek ki yaş ilerledikten sonra bir kolaylık sağlanıyor yaşlı kadınlara. E, genç kadınlar gibi örtünmeleri gerekmiyor. Biraz daha onlara serbestlik var. Başörtülerini çıkarabiliyorlar. Kadınlık ümitleri kalmadıysa. Ama bakıyorsunuz günümüzde tam tersi oluyor. Kadınlar yaşlıysa örtülü. E, ama genç, gencin örtünmesi lazım. Genç örtünmüyor. Tam tersine dönmüş ayettekiyle. İnşallah uğraşacağız, çabalayacağız ki ayete uygun insanlar yaşasınlar, hareket etsinler. Ahlaklı bir toplum olsun.
Leyse alel a'ma haracun ve la alel a'raci harac. Allah Teala kimlere zorluk olmadığını söylüyor. Ee, şimdi ev yine evlerde nasıl davranılacak meselesi. Körlere diyor bir zorluk yoktur. Yani onlara kolaylık sağlamak lazım. Diğer insanlar gibi değil onların durumu. Yemek yeme konusu anlatılacak şimdi. Sakatlara da bir zorluk yoktur. Ve la alel meridi harac. Hastalara da bir zorluk yoktur. Ve la alel ala enfusikum en te'kulu min buyutikum. Kendi evlerinizden yeme konusunda da yani size bir zorluk yoktur. Ev buyuti abaikum ya da babalarınızın evlerinde, ev buyuti ummahatikum ya da annelerinizin evlerinde, ev buyuti ihvanikum kardeşlerinizin, erkek kardeşlerinizin evlerinde, ev buyuti ehevatikum kız kardeşlerinizin evlerinde. Yani yemek yeme konusunda. Ev buyuti amamikum ya da amcalarınızın evlerinde, ev buyuti ammatikum halalarınızın evlerinde, ev buyuti ehvalikum ya da dayılarınızın evlerinde, ev buyuti halatikum halalarınızın evlerinde, ev ma meleket mefatihahu ev sadikikum ya da anahtarlar size teslim edilmiş evlerde. Yani sen bırakıyorum evin anahtarını sana. Sen istediğin zaman uğrayabilirsin, yemek yiyebilirsin, içebilirsin vesaire. Orada da diyor bir sıkıntı yok. Ev sadikukum ya da arkadaşlarınızın evinde. Bunların sayısı azdır tabii. İnsanın arkadaşım dediği kişilerin sayısı azdır. Yani üç beş kişidir, fazla olmaz. Onların evinde de diyor yemek yemenizde sakınca yok. Leyse aleykum cunahun en te'kulu cemiyan. Topluca yemek yemenizde de bir sakınca yok. Ev eştate ya da ayrı ayrı yemenizde bir sakınca yok. Fe izâ dehaltum buyuten fesellimu ala enfusikum. Siz gir, evlere girdiğinizde selam verin. Kendinize selam verin diyor ama muhtemelen kastedilen şey birbirinize selam verin. Tahiyyeten min indillah mübareketen tayyibe. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati leallekum ta'qilun. Evlere girdiğiniz zaman birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileği olarak selam verin diyor ki Müslümanların şiarlarındandır yani selamun aleyküm demek. Kur'an-ı Kerim'de merhaban bikum de geçiyor. Yani bizim merhaba o da geçiyor da ama yaygın olan şey Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden bu yana bu yana şeydir. Selamun aleykümdür yani. Müslümanlar birbirleriyle karşılaşınca birbirlerinden ayrıldıklarında da selamun aleyküm derler. İşte Allah düşünesiniz diye ayetleri size böyle açıklıyor. Ee, Allah-u Teala biz nasıl ahlaklı olacağız? Evlerde ilişkilerimiz nasıl olacak? Evlerde izin isteme meselesi nasıl olur? Çocuklar nasıl izin alırlar? Ee, ergenlik çağına giren çocukların durumu nedir? E, kimin evinde yemek yenebilir vesaire. Bunlara dair bize neler yapabileceğimizi, doğru olan ne olduğunu belirtti. Allah nasip ederse sonraki dersimizde altmış ikinci ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.